Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir içerik, yeni bir videoyla karşınızdayım. Milli ara sona erdi. Galatasaray Eyüpspor maçıyla beraber e, yoğun bir fikstüre girecek. Merak edilen konular var. Fırsat transferi neden yapılmadı? Bu çok konuşuluyor. Buna değineceğim. Ardından Barış Alper Yılmaz sürecinde son durum nedir? Kemerburgaz'daki havadan, Barış Alper'deki pozitif e, değişikliklerden e, yine bahsedeceğim. Merak edilen konulardan biri ise Eyüpspor maçında nasıl bir on bir sahaya çıkacak, Singo oynayacak mı, kimler kadroda olacak ve tabii ki Galatasaray'ın bu yoğun fikstüründe Osimhen'in dönüşü hangi maçla başlayacak? Şöyle kısaca Galatasaray'daki son bilgileri sizlere aktaracağım. Önce Barış Alper Yılmaz süreciyle başlamak gerekiyor. Süreçten kastım da şu: Eyüpspor maçında Barış Alper Yılmaz Galatasaray formasıyla oynayacaksa, ki ilerleyen dakikalarda on birde mi yedekler arasında mı olacak ondan bahsedeceğim ama eğer Barış Alper Yılmaz Eyüpspor maçında kadroda olacaksa bu süreci doğru yürüten isimlerin, isimlerin başında kesinlikle Okan Hoca geliyor. Yani bugün Barış kadrodaysa o şansı veren kesinlikle Okan Hoca. E, pozitif bir değişim var Barış'ta. Bunu e, biraz detaylandırarak anlatmak istiyorum. Ligin başındaki Gaziantep maçı ve ardından oynanan Karagümrük maçı. İki maçta da Barış'ın golleri var. Galatasaray'a kazandırdığı puanlar var ama o maçlar öncesinde de sürekli olarak ayrılmak istediğini dile getirmişti. Hatırlıyorsunuz, videolarda bahsetmiştim. Kayserispor maçı ile beraber artık bu karmaşa neredeyse zirveye kadar çıktı. Ardından Barış Alper Yılmaz biraz takımdan uzak kaldı. Sosyal medyada konuşulanlar ama bu sürece son derece ılımlı yaklaşan, oyuncuyu kazanma adına e, oldukça tecrübeli ve sakin davranan bir isim vardı. O da Okan Hoca. Kutlamak lazım. Eğer videonun başında söylediğim gibi Barış Alper Yılmaz Eyüpspor maçında kadroya kazandırılıyorsa, Galatasaray tekrar konsantre olduysa bunun baş mimarı Okan Hoca'dır. Barış'ın da buna bir karşılık vereceğini, Okan Hoca'nın bu süreçteki kendisine olan yaklaşımına e, pozitif geri dönüşüyle beraber sahada da ekstra motivasyon e, yaşayacağını söyleyebilirim. Peki hava nasıl? Buradan biraz bahsetmek gerekiyor. Kayserispor maçı öncesinde tamamen negatif, e, takım arkadaşlarından neredeyse ayrı çalışan ve bunun dışında motivasyonu kaybolmuş, ayrılma düşüncesi artık zirve yapmış ve kırgınlık, küskünlük olan Barış Alper Yılmaz vardı. Milli takım arası ki milli takımda gördüğü kırmızı kart da mental olarak Barış Alper Yılmaz'ın bu süreçte ne kadar yıprattığını bence kendisini net şekilde görme fırsatı bulduk. Ee, şunu eklemek istiyorum. Bir kere yaptığı açıklama önemli. Neden? Galatasaray kulüp olarak da, e, yönetim olarak da Sayın Başkan Dursun Özbek, hatta Okan Hoca e, süreci çok pozitif yönde ilerlettiler. Yani Barış'la ilgili herhangi bir e, ters bir açıklama, fevri bir çıkış, bunların hiçbirini yapmadılar. Barış'ın genç bir oyuncu olduğu, hata yaptı. Bunlar zaten sürekli olarak Konuşuldu ve affedileceği, takıma kazandırılacağı bunların altı çizilmişti. Ama şunu söyleyeyim, dediğim gibi baş mimar her zaman burada barış sürecinde yaşanan pozitif gelişimde Okan Hoca'ya ait. Yeni bir transfer etkisi yaratması bekleniyor ama tabii ki bunların hepsi şu an kağıt üzerinde okuduklarımız, Kemerburgaz'dan aldığımız bilgiler. Bunu sahada kanıtlaması gerek. Hem taraftara hem de Okan Hoca'ya. Okan Hoca için bence ekstra oynaması lazım Barış Alper Yılmaz'ın. Araları çok iyi. Barış Alper'in üstünde çok emeği var Okan Hoca'nın ve Galatasaray yoğun bir fikstüre giriyor. Şampiyonlar Ligi başlayacak ki bu kadro kalitesiyle Şampiyonlar Ligi'nde hata yapma lüksünüz bulunmuyor. Fikstürde Eintracht Frankfurt deplasmanı ama Şampiyonlar Ligi'nde artık rakip seçme lüksünüz bulunmuyor. Avantajlardan biri şu. İki maçı içeride oynayacaksınız Frankfurt maçı sonrası. Ama Galatasaray'ın karşı karşıya geleceği ekiplerin dış sahada oynayacağı maçların tamamında zeminler iyi olacak. Galatasaray zemin iyi ise top yapabilen, topu ayağında tutmayı başaran ve son derece yetenekli yaratıcı oyunculardan kurulu bir takım. Sané'nin bu olumlu işte iyi zeminlerdeki ekstra performansı bence ön plana çıkacaktır. Ama burada e, bir görev de Galatasaray yönetimine düşüyor. Biz şimdi deplasmandaki sahalardan bahsederken Galatasaray'ın evinde e, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta iyi bir zemine ihtiyacı var. Bu problem e, giderilemedi bir türlü. E, iç sahada oynanacak bir sonraki karşılaşma işaret ediliyor ama beklemek gerek. Milli ara öncesinde Galatasaray'ın zaten oyunu Çaykur Rizespor maçında verdiği pozisyonlar tartışılmıştı ama transfer dönemindeki hamleleriyle beraber Eyüpspor maçına yapılan hazırlık. Uğurcan Çakır performansı herkes tarafından fazlasıyla merak ediliyor. Ee, hani ayağının tozuyla geldi ve çalışmaya başladı ama Kemerburgaz'da Barış dışında en pozitif e, oyunculardan biri kim derseniz bu süreçte İlkay Gündoğan. Az takımda oynayacağı oyuncuların birçoğu milli takımda olduğu için çok fazla onlarla çalışma fırsatı bulamamıştı. Ama İlkay Gündoğan'ın Kemerburgaz'da çok ayrı bir hava yarattığını söyleyebilirim. Nedir bu hava? Tecrübeli, deneyimli, herkesle birebir diyalogda olan bir oyuncu. E, biliyorsunuz bazen egolar, kariyerler ön plana çıkar. İlkay'da böyle bir durum yok. E, hatta çok sıcakkanlı bir isim olduğunu herkes söylüyor. O yüzden İlkay'ın saha dışı olduğu kadar, e, saha içi olduğu kadar saha dışında da Galatasaray çok büyük katkısı olacaktır. O da bir an önce forma giymek istiyor. Fiziksel durumu nasıl, oyun on bir oynayabilecek halde mi? Bu da merak ediliyor ama şu anda en hazır oyunculardan bir tanesi İlkay Gündoğan ki unutmayalım, Eyüpspor maçı Eintracht Frankfurt maçının bir provası olacak bu süreçte. O yüzden Kemerburgaz'dan gelen haberler oldukça iyi. Osimhen durumundan bahsedeyim biraz sizlere. Milli takım sürecinde yaşanan o sakatlığın ardından Galatasaray Kulübü yetkilileri e, Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Abdullah Kavukçu e, süreci takip eden e, isimdi. E, özel uçak gitti Nijerya'ya kadar e, ve orada Osimhen'le sürekli kontağa geçildi. Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce de o süreçte sürekli oyuncuyla konuşma halindeydi. Federasyona e, başvurular yapıldı ve ardından Osimhen İstanbul'a getirildi. M R'ı çekildi. Şimdi M R'daki durum kağıt üzerinde okuduğunuz zaman aslında iki üç haftalık, hatta üç hafta diyelim buna, üç haftalık bir süreçten bahsediyoruz. Ama bazı oyuncuların kas yapısı, sakatlıklarda geri dönüş, rehabilitasyon sürecindeki hızları birbirinden farklılık gösterebiliyor. Sacha Boey sürecini hatırlatayım. Sacha Boey tedavisi için Fransa'ya gitmişti.
E, dönmesi, dönmesine yakın kontrolleri yapıldığında Galatasaray Teknik Heyeti ve Galatasaray Sağlık Heyeti o dönem birkaç hafta daha kalması gerektiğini ve daha sağlıklı döneceğini. Çünkü o sakatlıktan döndüğü anda oynamaya başlarsa problem yaşayacağını söylemişti. Yanlış hatırlamıyorsam Marsilya maçında da buna benzer bir sıkıntı yaşanmıştı Galatasaray'da. İşte Sacha Boey beklenenden erken döndü demiştik ama sonrasında yaşadığı problemler olmuştu. Icardi sakat sakat iğneyle antrenman yapmadan oynadı. Osimhen'deki durum ne? Ee, Osimhen için aslında az önce söylediğim kağıt üzerinde üç haftalık bir süreçten bahsedebiliriz. Ama Osimhen oynamak istiyor. Ee, M R'da çıkan sonuç çok kötü değil. Bundan bahsedeyim ama gün ve gün durumu takip ediliyor. Eyüpspor maçında kadroda olmayacak. Bundan bahsedebilirim. Osimhen oynamak istiyor. Frankfurt maçına yetişmek istiyor. Bu oldukça önemli bir veri. Oldukça önemli bir haber. Ee, Galatasaray Sağlık Heyeti ve Teknik Heyeti bu konuda karar verecek. Osimhen'in ben Frankfurt deplasmanına götürüleceğini söyleyeyim. Götürülme ihtimali yüksek. E, Frankfurt deplasmanında takımla beraber olacaktır. Ama gün ve gün diyorum ya, Osimhen için e, son saate kadar Galatasaray durumunu takip edecek. Biraz da Osimhen'le konuşarak bu süreci ilerletecek. O yüzden Osimhen Frankfurt deplasmanına gidecek ama net on birde başlar demek şu an için doğru değil. Çünkü gün gün Osimhen'in durumu yakından takip ediliyor. Frankfurt'ta takımlı olacak ama on birde mi olacak yoksa yedekler arasında mı olacak? Onu ilerleyen süreç, ilerleyen günler netleştirecektir. Ee, Osimhen oynamak istiyor. Sağlık heyeti Okan Hoca kendisiyle konuşarak son karar verecek ama Eyüpspor maçında kadroda olmayacak isimlerden biri de Victor Osimhen. Peki Osimhen yok, Icardi. E, Icardi'nin kilosu denen konu çok fazlasıyla konuşuluyor. O da sosyal medyadan sürekli olarak yanıt veriyor. Icardi e, çok önemli bir golcü, çok önemli bir yıldız ve çok önemli bir Galatasaray'da görev üstleniyor. O da liderlik. O yüzden Icardi'nin tam hazır olmasına hala süre var. Tam hazırdan kastım da şu, doksan dakikayı çıkaracak kadar. Yoksa Icardi zaten oyuna girdikten sonra o kısa zamanda attığı golleri görebiliyorsunuz. Büyük bir tecrübe. O yüzden Icardi yavaş yavaş hazır hale geliyor. Ben iç sahadaki Liverpool maçıyla beraber daha fazla süre almasını bekliyorum Mauro Icardi'nin. E tabii Icardi'nin dönüşüyle beraber taktik planda da değişiklikler olacak. Bazı maçlar Osimhen Icardi'yi beraber göreceğiz. Orada da ufak dokunuşlar, Okan Hoca kadroda dizilişte değişiklikler yapacaktır. Singo transferiyle beraber bunun işaretini biraz vermiş oldu. Peki Galatasaray'da şimdi merak edilen konu, Eyüpspor maçından nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak? Eintracht Frankfurt maçı aslında biraz da e, Eyüpspor maçı, daha doğrusu Frankfurt maçının provası olacak demiştim. Hemen beklediğim on birden bahsedeyim. Günay Güvenç Galatasaray'da ne zaman görev verilse müthiş bir performans gösterdi. Geçen yıl alınan kupanın mimarlarından bir tanesi. Bir kere e, sadece sahada değil, soyunma odasında da bir lider e, özelliği gösteriyor. Motivasyon konuşmalarıyla, takım arkadaşlarıyla diyaloğu çok kuvvetli bir isim. Rizespor maçında o pas hatası, yenen gol, bunlar konuşuluyor ama ne zaman görev verilse hazır bir kaleci olması Galatasaray'da bence e, o çok kritik bir konu. Ama Uğurcan Çakır milli takımda da oynamıştı biliyorsunuz. Uğurcan Çakır geliyor ve Eyüpspor maçıyla beraber eldivenleri alacak. Ee, uzun yıllar sonra Galatasaray'da bir yerli kaleci, as kaleci ve kaleci rotasyonu yerli şekilde devam edecek. Son olarak iki bin yedi iki bin sekiz sezonu hatırlarsınız. O dönem Orkun Uşak'la beraber Aykut Erçetin Galatasaray kalesini koruyordu. Şimdi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır bonservisi sebebiyle fazlasıyla sezon boyu konuşulacak ama Ee, önemli bir kaleci ve gelecek yıllarda, ki bu aylar içinde de olabilir, Türkiye'de futbol yönetilirken genelde böyle ani kararlar alınır. Yerli kontenjanı son derece kritik bir kriter. Uğurcan Çakır'ın ben faydalı olacağını düşünüyorum. Ama Muslera sonrası bir alışma sürecine ihtiyaç var. Artısı nedir? Artısı milli takımda beraber oynadığı için Abdülkerim'i tanıyor. Eren Elmalı'yı tanıyor. Yunus'u tanıyor. Bunlar oyun içinde de tercihleri anlamında kritik. Yoksa yabancı bir isim gelse alışma sürecinde problem yaşayacaktır. Ama Uğurcan Çakır Eyüpspor maçıyla beraber eldivenleri alıyor. Şimdi merak edilen Singo oynayacak mı? Singo'ya Okan Hoca şans verecek mi? Singo hazır, e, oynayabilecek durumda. Ama e, Okan Hoca'nın ben bu karşılaşmada Singo'yu yedekler arasında e, hani yedekler arasında kendisine şans vermesini bekliyorum. Oyunun ilerleyen dakikalarında Singo oyuna dahil olacaktır. Çünkü Frankfurt deplasmanı için ayrı bir oyun planı. Galatasaray'ın bu sezon evet hücum odaklı bir oyun. Her zaman Okan Hoca bunu kullanacak. Bundan hiç vazgeçmeyecek. Ama bazı maçlar savunmayı farklı kurgulayacak. Mesela Frankfurt maçında Singo'nun on birde başlama ihtimali biraz daha yüksekti. O yüzden Eyüpspor maçında dakika alacaktır. Ama ben on birde beklemiyorum. E bu ne demek oluyor? Galatasaray'da stoper ikilisi Abdülkerim Bardakçı ile beraber Davinson Sanchez. Peki sağ bek. E, sağ bek için Galatasaray'ın bu sezon herhalde e, joker oyuncusu Roland Sallai olacak. Son haftalarda oynadığı her maçta ön plana çıkan isim olmuştu. Ben sağ bekte Roland Sallai'yi bekliyorum. Çok fazla konuşuldu orada Barış Alper Yılmaz değerlendirilir mi diye. Hayır, ben Okan Hoca'nın Roland Sallai'ye sağ bekte şans vermesini bekliyorum. Hem hücuma yaptığı katkı hem o temaslı oyunu sevmesi ki Okan Hoca'nın bu bekler konusundaki en çok dikkat ettiği konu Sacha Boey'de hatta en sevdiği özellik de geriye dönüşleri, takipleri ve fiziksel teması sevmesi gücüydü. Sallai de bu konuda şu anda Okan Hoca'dan e, yani geçer not almış durumda. O yüzden savunma dörtlüsünden bahsedeyim. Kalede Uğurcan, savunmanın sağında Sallai, stoper bölgesinde Abdülkerim'le beraber Davinson Sanchez. Peki sol bek Eren Elmalı Jakobs arasında bu sezon önemli bir forma rekabeti olacak ama ben bu karşılaşmada Eren Elmalı'nın forma giymesini bekliyorum. İlerleyen dakikalarda yine e, maçın gidişatına göre Frankfurt maçı düşünülerek Jakobs'a da şans verecektir Okan Hoca. Peki orta saha kurgusu. Şimdi Galatasaray'da Barış e, kadroya, yedekler arasında on bir mi bahsedeceğim demiştim ama kadroya döndükten sonra ön tarafta bazı değişiklikler olacak. E, Burada kim kimin yerinde oynayacak ondan bahsedeyim. Torreira zaten vazgeçilmez oyuncu ama İlkay Gündoğan on birde olacak mı, nerede oynayacak? Ben Torreira'nın yanında bu maçta Gabriel Sara'yı bekliyorum. Neden Gabriel Sara'yı bekliyorum? Hemen şundan bahsedeyim. Bir, duran toplardaki o meziyeti. İki, bazen on numara pozisyonuna geçebilmesi ki hemen onun önünde İlkay'a şans vermesini bekliyorum Okan Hoca'nın. Yani orta sahada Lucas Torreira, e, hemen yanında Gabriel Sara, on numarada İlkay Gündoğan. Ama İlkay hücuma yakın bölgede, ceza sahası çevresinde fazlasıyla göreceğimiz bir isim. Maç içerisinde zaman zaman Gabriel Sara ve İlkay Gündoğan'ın yerlerinde değişiklik göreceğiz. Bazen Torreira'nın yanına oyun kurulumunda belli dakikalarda İlkay'a da şans verecek Okan Hoca. Orta saha üçlüsü de bu şekilde. Torreira, hemen yanında Gabriel Sara, on numarada İlkay Gündoğan forma giyecek. Mario Lemina yedekler arasında olacak oyunculardan bir tanesi ki Frankfurt maçında bu on birde önemli değişiklikler olmasını bekliyorum. Burada biraz daha hücumu tercih edeceği için Galatasaray e, kreatif yaratıcı oyuncu sayısı daha fazla olacak. Kanatlara geçelim.
Şimdi Barış Alper Yılmaz on birde mi? Kanatlar merak ediliyor. Kanatların e, hani İlkay'dan bahsettim. Bir kanatta Yunus Akgün, bir diğer kanatta Leroy Sané oynayacak. Peki hücum hattı. Osimhen yok demiştik. Icardi'nin sürecinden bahsettim. Tam hazır hale gelmesi ama oynayabilecek durumda Icardi. Orada kaç dakika oynayacağına Okan Hoca karar verecek. Ben Barış Alper Yılmaz'ın yedekler arasında olmasını bekliyorum. Ve Okan Hoca'nın Mauro Icardi'ye ilk on birde şans vermesini bekliyorum. Anlattıklarımı şöyle kısaca toparlayayım sizlere. E, kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Şalay, stoperde Abdülkerim'le beraber e, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Lemina yedekler arasında beklediğim isim Lucas Torreira ile birlikte Gabriel Sara, on numarada İlkay Gündoğan, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Leroy Sané, forvette ise Mauro Icardi şeklinde bir ilk on bir bekliyorum. Şu bilgiyi de paylaşayım sizlerle. Şimdi taraftarın Barış'a bakış açısı nasıl olacak bu merak ediliyor. Ben yarın ısınmada Galatasaray tribünlerinin ilk önce Barış Alper Yılmaz'ı çağırmasını, onun adını çağırarak tribüne davet etmesini bekliyorum. Barış da buna e, olumlu bir karşılık verecek. Buzlar yavaş yavaş eriyor. Sahadaki performansında net şekilde e, taraftarın beklentisi olduğu gibi yönetirse Barış Alper Yılmaz süreci e, daha mutlu bir şekilde noktalanacaktır. Büyük ihtimalle ayrılık sözleri artık tamamen bir kenara ayrılmış durumda. Konsantrasyonu sahada görmek daha doğru olacak ama tribünlerin ilk çağıracağı isim e, Barış Alper Yılmaz olacaktır. Bunu da sizlerle paylaşabilirim. Osimhen sürecinden de bahsettim. Fırsat transferi konuşuluyor. Hemen ona da bir e, not ekleyeyim. Şu şekilde. Son olarak Galatasaray Uğurcan Çakır transferini, Singo transferini tamamladıktan sonra İlkay kadroya katıldı. Okan Hoca daha fazla transfere ihtiyaç duymadığını, elinde yeterli kadro olduğunu, hem lig hem kupa hem Şampiyonlar Ligi'ni götürebilecek bir kadro olduğunu ve bu derin kadro derinliğinden mutlu olduğunu söyledi. O yüzden Galatasaray'ın bir transfer yapmasını beklemiyoruz. Son saatler, son dakikalarda olsa. Tabii oyuncular önerildi. Hem yerli oyuncular hem yabancı oyuncular ama buna rağmen Galatasaray kadrosundan mutlu. Okan Hoca'nın tercihleri, ilk tercihleri hatta transfer edildiği için Okan Hoca transfer dönemi performansından son derece memnun. Artık e, biraz sahada görmek gerekiyor süreci. Eyüpspor maçı kritik çünkü buradan sonra Galatasaray yoğun bir fikstür bekliyor. Frankfurt deplasmanı olacak. Şampiyonlar Ligi'ne başlangıç aynı ligde olduğu gibi orada da son derece kritik. E, bu videoda şöyle kısaca hem Eyüpspor maçı hem diğer bilgilerden bahsetmek istedim. Ama klasik kapanışı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.